Buyurun.
Merhaba.
Ayakkabı mı?
Geldim, geldim. Ah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ya biz böyle ayakkabıyla girdik ama.
Yok yok, hiç sorun yok.
Ya kızım bayılıyorum şu olaya.
Elimiz boş gelmeyelim dedik de böyle ufak kuru pasta falan bir şey aldım.
Zahmet etmişsiniz ya. Teşekkür ederiz. Sen halledersin Tatya.
Tabii efendim.
E hadi buyurun.
Berk. Oğlum tanıştırmayacak mısın arkadaşlarını?
Tanıştırayım tabii anneciğim. Oğulcan. Sınıf arkadaşım.
Merhaba efendim. Yakışıklı Oğulcan derler bana genelde. Yani bizim çevrede.
Memnun oldum, Ayla ben de.
Bu akıllı ve dünyalar güzeli kız da Aybike.
Merhaba.
Oğulcan'la kardeşler.
Berk ilk kez bir kızı bana bu şekilde tanıştırıyor da çok şaşkınım şu an.
Aybike benim kız arkadaşım anneciğim.
Öyle mi? Ha, şimdi anlaşıldı senin bugün neden bu kadar mutlu olduğun.
E hadi ayakta kaldınız, oturalım. Biz buradayız anneciğim.
Tamam oğlum. Hadi size iyi eğlenceler çocuklar.
Sağ olun tekrardan.
Hadi geçin geçin. Rahatınıza bakın ya. Hoş geldiniz tekrardan.
Hangisine oturayım?
Buyur buyur, istediğin yere otur. Hemen de kasıldın ha. Fark etmedim sanma. Ama annem tatlıdır. Gerilme yani.
Öyle oldu değil mi? Bir de böyle kız arkadaşım falan deyince sen iyice şiştim yani. Ben bir de bilmiyordum ki evde olduğunu, nereden bileyim? Hazırlıksız yakalandım.
Annem genelde evdedir. Bizim evin eksik elemanı babam. O çok sık gelmez eve.
Ben bilmiyordum, ayrılar mı?
Resmi olarak değil. Ama yıllardır aynı hikaye işte. Uzaktan devam eden tatsız bir evlilik. Neyse boş ver. Günün konusu değil bu. Bence annem sevdi sizi.
Ya oğlum. Yani Berko ayıptır söylemesi. Bizi kimse yemez ki ya. Sen şu tipe bir baksana. Normal bir tipim mi var benim? Bu da benden nemalanıyor işte.
Başlamıyor muyuz?
Niye onu önce sen aldın eline? Önce ben. Önce hanımlar olacaksın.
Bir dakika ya. Sen de mi oynayacaksın?
Evet. Oynayamaz mıyım?
Yok, oynarsın da. Yani bilmiyordum oynayabildiğini. Ona şaşırdım.
Ben iki yaz üst üste çay kahve taşıdım internet kafede. Olcan'dan iyiyimdir yani. Korkma.
Bir kere de bana laf sokma sisterim ya.
Ladies first. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Değilim. Lütfen. Lütfen. Yok peki.
Demek okul arkadaşısınız. Acaba annenizle tanışmış olabilir miyim ben herhangi bir okul toplantısında falan?
Bilmem ki. Ha, Anneler Günü kermesine gelmişti.
Ha yok, ben yurt dışındaydım, gelememiştim.
Aslında görseniz hiç unutmazsınız biliyor musunuz? Şu boylarda. Tabii biraz daha uzunu böyle. Bağıra bağıra konuşan bir kadın.
Ha, İtalyanlar gibi yani.
Tabii tabii aynı İtalyan.
Babanız peki? O ne iş yapıyor?
O da satın alma müdürüydü ama yerine başkası gelince eski işine geri dönmek zorunda kaldı.
Eski işi derken?
Bizim okulda çalışıyor, kat görevlisi babam.
Hademe yani. Tabii kat görevlisi <laughs> deyince daha böyle havalı oluyor.
Evet.
Anladım.
Yani tanışmamışsınızdır ikisiyle de, bilemedim.
Aslında Madırım haftada 3 gün Nebahat Hanımları temizliğe gidiyor. İşte Nebahat Hanım'la böyle samimiyseniz o ara görmüşsünüzdür bizim İtalyan'ı.
Ha, yok, yok. Ya, bilemedim yani. Çocuklar benim içeride biraz işim vardı. Size afiyet olsun.
Elinize sağlık. Yani <laughs> Tatya'nın.
Büyükler geldiğinde kalkman lazım. Onlar kalkıyorsa sen de kalkacaksın.
Tamam ya, bilmiyordum, ne yapayım?
Ben mi öğreteyim sana bunları?
Gençler, nerede kalmıştık?
Bana bak, o getirdikleri şeyi de derhal çöpe atıyorsun. Kurtlu mudur, bayat mıdır? Neyle yapıldığı bile belli değil.
Tabii efendim.
Allah'ım gerçekten inanamıyorum ya. Bir de kız arkadaşım diyor. Ay vallahi bayılacağım şimdi.
Aybike, gitsek mi?
Niye ya? Daha turnuva yapacaktık.
Yok ya, yapmayalım. Kalkalım hemen.
Biraz daha otur ya. Tamam hep yeniliyorsun diye size avans vereceğiz.
Yok hayır ya, ondan değil. Midem kötü de biraz.
Midem mi?
Aynen. Ya sıcak bastı da biraz, ateşim de çıktı. O yüzden kalkalım hemen.
İyi tamam.
Var mı yapabileceğim bir şey? Doktora falan götüreyim mi seni?
Ha yok ya, sağ ol. Eve gitsem iyi gelir.
Bir annesine falan hoşça kal diyelim de öyle gidelim bari.
Yok ya, gerek yok Aybike. Yani sonra bir dahaki sefer ederiz. Tamam? Kalkalım.
İyi peki öyle olsun.
O zaten çıktığınızı duyunca koşar gelir bir sorguya çeker beni. Ben söylerim kötü oldu. Merak etme.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Annesi kesin sevdi bizi var ya. Gerçi anneni tanıyor muyum, babanı tanıyor muyum da birazcık takıldı bak onu gördüm ama onun dışında hep güler yüzlüydü yani hep. Evet ya evet bak kesin sevdi kesin. İnanıyorum. Ne oldu iyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Ya Aybike, ben telefonumu içeride unuttum da gidip onu alayım.
Of Oğulcan git al. Bir de hastayım diyor. Şimdi 40 saat onu bekleyeceğiz.
Buyurun.
Ya telefonumu içeride unutmuşum da onu almaya geldim.
Tabii ki buyurun.
Oğulcan.
Ya şey, telefonumu unutmuşum da alabilir miyim?
Tabii. Nerede?
Buradaymış.
Dur ben geçireyim seni.
Yok ya, gerek yok. Ben kendim giderim. İyi günler.
Heh. Sonunda. Aldın mı telefonunu?
Aldım aldım.
Bir bak bakayım bana. Bak başka bir şey olmuş. Ne oldu?
Aybike ben telefonumu içeride bilerek unuttum.
Neden böyle bir şey yaptın ki?
Berk'in annesi içerideki ablayla konuşurlarken duydum. Bizim hakkımızda kötü konuşuyorlardı.
Nasıl kötü?
Kötü derken bizi beğenmemişler gibi konuşuyorlardı.
Emin misin? Belki yanlış duymuşsundur.
İşte o yüzden ben de telefonumu içeride unuttum. Daha doğrusu unutmuş gibi yaptım. Hakkımızda arkamızdan konuşurlarsa kaydetsin diye telefonu koltuğun üstüne bıraktım.
Aç. Aç dinleyelim.
Aybikem, belki ben yanılıyorumdur. Ha? Belki hiçbir şey konuşmamışlardır. Boş ver hadi.
Aç. Dinleyelim. Aç şunu.
Oğlum, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Senin kız arkadaşım dediğin kızın annesi hizmetçi, babası hademeymiş. Sen bunları bilmiyor musun? Berk, bir cevap ver bana. Ya senin bu kadar kalitesiz, bu kadar ucuz, basit insanlarla nasıl işin olabiliyor? Benim aklım almıyor. Çocuğum, evladım sen koleje gitmiyor musun? Nereden buldun bu varoşları?
Aybike.
Şimdi değil.
Bence çok iyi karar vermişim. Yani okul dışında görüşmekle. Şurada bir yerde oturalım mı bu arada ya?
Olur oturalım.
Aa!
Aa!
Anne.
Berk?
Aybike?
Şengül? Ay ne oluyor canım burada? Sen nereden tanıyorsun bu kızı?
Nereden tanıyacağım? Kızım o benim. Hani böyle ezikleyip varoş dediğin kız var ya, işte o benim evladım.
Anne, senin bu kendini bilmez kadınla ne işin var?
Aa şuna bak nasıl da konuşuyor benimle.
Aybike doğru konuş istersen, annem o benim.
Annense annen Berk. Bu onun kendini bilmez olduğunu değiştirmiyor. Ayrıca hakkımda söyledikleri öyle kolay kolay çıkmıyor aklımdan.
Hiç öyle kolay değil fakir diye insan harcamak. Parayla insan olunmuyor. Önce yüreğin olacak, yüreğin, temiz bir kalbin olacak. Yürü kızım gidiyorsun.
Aa esas biz gidiyoruz. Yürü be sen de bakma öyle. Yürü.
Bir dakika ya, siz ne alaka şimdi böyle beraber? Nereden çıktınız durduk yere?
Anan aradı beni, 40 saat babanı çekiştirdi.
Aa terbiyesize bak ne biçim konuşuyorsun sen?
Sensin terbiyesiz. Yalan mı? Arayıp bana demedi mi? Ah Resul öyle, Resul şöyle, Resul böyle. Kafamı şişirdin be kadın. Sen benim kızımı ezikleyeceğine önce kocanı elinde tut, elinde tut. Kaçırma kocanı.
Aman Allah'ım sen ne kadar basit bir kadınmışsın ya.
Sensin o dediğin. Yürü kız biz gidiyoruz. Arama bir daha da beni lütfen.
Ay çok meraklıydım sana kalmadım aramam merak etme.
Kaldın kaldın bana kaldın. Yalnızlıktan ölüyorum. Bilmiyor musun ben?
Yürü.
Anne bu samimiyet ne ya?
Yürü dedim.
Ne yapıyorsun?
Yürüsene. Çocuğum yürü.
Aman bırak Allah aşkına.
Dur, telefonunu unutmuşsun, onu al bari.
Kafamı bıraktım. Ben sana görüşmeyeceğim demedim mi bu çocukla? Hiç dinlemiyorsun beni.
Allah Allah. Ya Berk'in evi işte burası. Ben anlamadım. Yanlış konuma falan mı bakıyorum? Komşu ev mi acaba? Başka ev yok ki. E Berk işte.
Aybike?
Berk.
Ne işin var senin burada? Hani işe gidecektin sen?
Ben işe geldim zaten.
İşe mi? Nasıl yani, bizim evde mi?
E bak işte konum öyle gösteriyor. Anlamadım ki.
Hah Aybike geldin mi? Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum çıkmak için.
Ya ben anlamadım. Beni nasıl bekliyordunuz?
E dün telefonda konuştuk ya. Sen dedin annemin yerine ben temizliğe gelirim diye. Ben de kuaföre gideceğim. Kapıyı açmak için bekliyorum seni.
Annem temizliğe size mi geliyordu?
Evet. Hem çalışıyordu hem de bizde kalıyordu. Ne yaptınız Allah aşkına? Kadını evden falan mı kovdunuz? Yazık. Vallahi acıdım haline. Acıdım da gel kal dedim bari.
Anne.
Neyse ben çok geç kaldım. Sen o zaman banyolardan başlarsın. Çok iyi temizle yalnız, bütün pislikler gitsin. Tamam. Ben çantamı alıp çıkıyorum. Hadi kolay gelsin.
Benden sakladın. Annemin sizde kaldığını söylemedin Berk.
Çünkü annen öyle istedi Aybike. Ne olur Aybike burada kaldığımı, burada çalıştığımı duymasın dedi. Ama inan kazayla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Yemin ederim senden duydum ne olduğunu.
Ne oldu umurumda bile değil Berk, anlamıyor musun ya? Bu ilişkiye ben bir şans daha tanımadan önce sana şart koştum. Dedim ki yalan yok. Ne olursa olsun yalan yok dedim. Ama sen bilmiyorum dedin. Yalan söyledin Berk.
Aybike ne olur dur. Yapma böyle.
Bırak. Konuşmak istemiyorum seninle.
Ya Aybike nereye gidiyorsun ama bir dinle ne olur bir dur.
Nereye istersem oraya gidiyorum Berk. Sen de git evini temizle. Ama banyoları iyice temizle olur mu? Bütün pislikler gitsin.
Ya Aybike bir dur konuşalım. Aybike nereye gidiyorsun? Aybike! Of! Of anne ya of!
Ben çok heyecanlıyım ilk defa bowling oynayacağım diye. Umarım rezil olmam.
E hallederiz dedim ya tatlım. Ben sana öğreteceğim.
İyi iyi. Öğreteceksen bari çaktırmadan öğret de şu salak üçlüye rezil olmayalım.
Ya sen niye takıyorsun ki bunları? Takma, bırak.
Gıcık oluyorum, ne yapayım, elimde değil, gıcık oluyorum. Bak biz seninle takımız değil mi Berk? Satmak yok, söz verdin. Ben seninle takım olmazsam oynamam.
Ya ben seni ne zaman sattım be güzelim ya. Tabii ki de aynı takımda olacağız.
İyi süper. E çak o zaman.
Çak.
Çakma çakma, annen geliyor.
Hayda. Bu durum da iyice sıkmaya başladı ama. Dur bakalım yine ne diyecek acaba?
Evet çocuklar, hazır mıyız?
Neye?
Ne demek neye? Bowling'e tabii ki.
Bowling'e mi?
Sen de mi geliyorsun?
Evet, ben de geliyorum. E hadi geçin de geç kalmayalım. Sen de şöyle gözümün önüne otur.
Koskoca ömrümde bir kerecik, bir kerecik bowling keyif yapacağım. Ona da annesi geldi ya.
Gerçekten yakıştıramadım size çocuklar. Üstelik çok yakın bir zaman önce aynı durum erkeklerin başına da gelmişti. Ve uyardım. Yapmayın. Bunun sonu kötü bitecek dedim.
Hocam onlar başlattı. Aybike bana saldırdı. Bakın hatta elimi ısırdı ya.
Asiye'nin yerde olduğunu bile bile kafasına tüm gücüyle top attı çünkü hocam.
Pardon. Yani bu senin Özge'nin elini ısırmanı mı gerektiriyor kızım? Bu mu senin medeniyet seviyen ya? Ay şoktayım şu an gerçekten.
İlk gerginliği onlar çıkardı gerçekten.
Maç başlasın size gününüzü göstereceğim diyen de Aybike'ydi ama.
Çünkü ilk defa oynuyormuşuz gibi eziklemeye kalktınız bizi.
Ben eminim siz birbirinize tahrik edici birçok şey söylüyorsunuz zaten sürekli. Ama yani sen bu kadar çabuk mu hırslanıyorsun? Şu anda bile. Bu kadar kolay mı ya senin sinirlenmen?
Hocam, biz özür dilesek, bir daha asla yapmayacağız desek.
Bu dediğinize inanmanız da gerek Harika.
İnanıyoruz hocam.
İnanıyoruz canım. İnanıyoruz. Evet. Biz de inanıyoruz hocam.
O zaman özür dileriz.
Biz de çok özür diliyoruz sizden.
Evet hocam, bir daha yapmayacağız.
Yapmayacağız.
Ayla Hanım, bu kızları bu seferlik affedelim mi? Ne dersiniz?
İyi tamam. Bu seferlik özürlerini kabul edelim. Ama bir dahaki sefere affetmem ona göre.
Yok yok. Hiç merak etmeyin.
O zaman çıkabilirsiniz çocuklar. Hatta ben de sizinle geleyim de beden eğitimi öğretmeninizden de özür dilediğinizi duyayım. Hadi bakalım.
Aybike sen kal. Lafı hiç dolandırmayacağım. Berk'le olan arkadaşlığından rahatsızım Aybike. O yüzden de gözüm hep üzerinde.
Yani?
Yani bu sefer olmadı ama bir daha elime bir koz verirsen seni disipline göndermekten çekinmeyeceğim. Bu da bursunu tehlikeye atacak ve bu okulda okumanı engelleyecek. Anladın mı? Ben kartlarımı hep açık oynarım Aybike. Berk'le olan arkadaşlığına inat edersen eğer, neyle karşı karşıya olduğunu bil istedim. Seçim senin. Şimdi çıkabilirsin. Alo şekerim, ne haber?
Gel gel.
Ne oldu tatlım? Sen niye geç çıktın?
Annen konuşmak istedi benimle.
Neyi konuşmak istedi?
Elime bir koz daha geçerse seni disipline veririm. Bursunu yakarım, hatta okuldan da atarım dedi.
Nasıl ya? Nedenmiş o?
Hoşlanmadığı arkadaşlığımıza devam ettiğim için. Resmen bunu söyledi kadın ya bana.
İnanamıyorum ya. Gerçekten annemin bu işe bu kadar kafayı takmasına inanamıyorum yani.
Ben de.
Sen? Sen ne dedin peki?
Ya yok diyemedim, bir şey diyemedim. Öyle kala kaldım, suratına baktım sadece.
İyi yapmışsın. Üzülme sen. Halledeceğiz. Güven bana.
Umarım dediğin gibi olur. Hallederiz.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Annem geliyor.
Ne haber? Şey dediğin gibi ben de duydum onu aynen.
İyi, güzel.
Sen nasıl gidiyorsun?
İyi, iyi.
Nasıl oluyor?
Sen nasılsın?
Neyse. Babamdan kaçarken ne şanslıymışız ya. Beterin beteri varmış resmen. İyi de Berk niye buraya geldik ben anlamıyorum hiçbir şey.
İddiayı ben kazandım. Sen de ne istersem yapacaktın tatlım. Bak baştan öyle anlaştık. Söylenmek yok.
Tamam tamam söylenmiyorum zaten. Ben sadece 5 çayını anlamadım. Bu ceza değil yani. Sen iddiayı kazanmasaydın da ben sen... Annen burada, annen burada.
Biliyorum biliyorum. Sakin ol. Ben ayarladım zaten.
Sen mi ayarladın?
Evet. Ya ne zamandır annemle senin arandaki buzları eritmek istiyordum. Ama sen istemezsin diye de soramıyordum. Şimdi madem elime bir fırsat geçti, ben de kullanayım dedim.
Heh, aferin. Çok iyi halt ettin Berk gerçekten. Ben böyle yapacağını bilseydim 100 alırdım o sınavdan. Hatta üstüne soru isterdim, onları da doğru yapardım ama buraya gelmezdim belki.
Artık çok geç tatlım. Artık çok geç.
Yemin ediyorum elimde kalacaksın ya. Şimdi saçını başını yolacağım.
Anneciğim. Gel.
Oğlum.
Ne haber anneciğim?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.